Olmadı. Hello Zeater Fam, kanalıma hoş geldiniz. Aslında yani biraz biraz makyaj yaptım çünkü hoşuma gidiyor. Kabul ediyorum, bakın. Hatta şurada makyaj çantamı görebilirsiniz. Öncelikle umarım hepiniz şu anki durumda iyisinizdir. Bir şekilde sağlığınızı korumuşsunuzdur ve evde artık böyle kendimize eğlenecek bir şeyler bulmuşuzdur. Şahsen ben mutfak işleriyle çok ilgilendim. Sizle de paylaştığım gibi. Bir de makyaja ve bu tarz şeylere zaten merakım vardı. İlk videomdan da biliyorsunuzdur. Bunlarla biraz daha ilgilenmeye vakit buldum ve bunlarla daha çok ilgilendim. Saç stilim de bugün umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> Benim hoşuma gidiyor şahsen, o yüzden yapıyorum. Bu son dönemde ikinci yapışım. Dışarı çıkarken de yapmıştım. Sevdim yani, böyle hoşuma gitti. Hele şu kahküllerimin şuradan yandan dökülüşü falan. Neyse, çok konuşmama gerek yok. Bugün sizlerle bir tane kutu açılışı yapacağız. Zaten başlıkta muhtemelen görmüşsünüzdür. Şu Denebunu'dan gelen deneme kutusu. Yalnız bu arada size söylemem gerekiyor. Kendime şey almıştım. Ayak, tripod değil aslında tam olarak ama bildiğimiz kamera ayağı, yani şu an onun üstünde duruyor. Ve müthiş. Normalde ben bin şeyle uğraşıyordum zorlukla ve bir şekilde onu sabitlemeye çalışıyordum. Şimdi çok güzel oldu. Neyse, onu da söylemek istedim. Şu an orada takılı kamera. Biraz kendisinden bahsedeyim Denebunu'nun. Dene Bunu bir tane internet sitesi. Denebunu.com diye geçiyor zaten. Buraya bedavaya üye oluyorsunuz. Yani belli bir ücret sizden istemiyorlar. Üye olduktan sonra size birkaç tane soru soruyorlar. İlgi alanlarınızla alakalı. Birkaç tane değil, hatta bayağı bir soru soruyorlar ve böyle uzun bir formu var. İlgi alanlarınız, işte evde neler kullanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz gibi. Mesela anne çocuk ürünlerine ihtiyacınız var mı? Kozmetik ürünlerine mi ihtiyacınız var? Nelere ilginiz var? Nelerle uğraşıyorsunuz gibilerinde. Buraya belli bilgileri dolduruyorsunuz ve Denebunu'nun özelliği şu ki genellikle aylık olması lazım. Aylık paketler hazırlıyorlar ve bu paketleri üyelerine ücretsiz bir şekilde gönderiyorlar. Ben bayağıdır bekliyorum. Yani bir 6 ay falan olmuştur en az. Ben Denebunu'ya üye olalı ve hep insanlarda görüyordum paket almışlar, paket almışlar. Bana hiç gelmiyordu. Çok üzülüyordum. Paket geldiği zaman, siteye paket yüklendiği zaman normalde mail gelmesi gerekiyor. Bana hiçbir zaman gelmiyordu. Paketler çıkıyordu, bakıyordum bende yok falan filan. Çok yani şey diye düşünmüştüm ben, hani sadece Instagram hesaplarında çok follower olan insanlara öncelik veriyorlar ve daha sonra bizle ilgileniyorlar falan gibilerinden. Sanırım biraz öyle aynı zamanda da ama önemli değil. Sonuçta geçenlerde bir herhalde 15 gün önce falan bana mail geldi. Dene Bunu kutun var, eğer istersen alabilirsin diye. İnternet sitesine giriyorsunuz. Bedavaya dene diye bir şık değil de bir seçenek var. Ona basıyorsunuz.
Ve sonra kutunuz geliyor. 15 gündür bu kutunun gelmesini bekliyorum gerçekten. O kadar heyecanlıydım ki hani aldığım en heyecanlı kargolardan biriydi. Geleceğini bilmeme rağmen evde gördüm. Oley falan dedim. Şimdi bunu da Instagram story'imde paylaşmıştım ben. Çünkü Dene Bunu'nun konsepti bu genel olarak. Instagram story'imde paylaşmıştım. Story paylaşımının üstüne birden fazla kişi işte aa yeni video mu geliyor, yeni bir içerik mi bu falan filan gibi bana yorumlar, yani yorumlar değil de aslında storylerime cevaplar verdi. Ben de burada videolar çekmeyi, böyle şeyleri sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Konuşmayı da zaten çok seviyorum, biliyorsunuzdur artık. Beni gerçekten tanımıyorsanız da, ki zannetmiyorum tanımadığınızı ama ve çok güzel hissettim. Yani çok iyi hissettim kendimi Instagram'dan bana böyle bir şey yazıldığı için, hani videom geliyor gibilerinden. Çünkü bu bana açıkçası biraz insanların ilgilendiğini gösterdi. Yani ben öyle algıladım. Dolayısıyla da bu videoyu çekmek istedim. Bu arada bu kutularla alakalı da hep ünlü YouTuber'lar, yani ünlü makyaj şeyleri falan bu tarz kutular alıyorlar. Hayattaki en büyük hayalim bu olabilir. Kıyafet, çanta, ayakkabı, makyaj, gerçek ya tabii ki de en büyük hayalim değil de hayatta gerçekten çok istediğim şeylerden biri bu olabilir. Bir sürü, binlerce parfüm, çok güzel şeyler geliyor onlara kutulardan. Bunlara PR kutusu mu deniyor, ne deniyor bilmiyorum ama mükemmel şeyler geliyor. Gerçekten yani böyle aklım çıkıyor onları izlerken. Videolar var öyle. Ve gerçekten çok beğeniyorum. Çok özeniyorum. Keşke bana da olsa diyorum. Bu kutu bana biraz öyle hissettirdi açıkçası. Dolayısıyla da aslında ben zaten bunu biraz paylaşmak istiyordum. Sadece hani bir şey yok kutunun. Dolayısıyla paylaşamayacaktım ama siz yazdığınızda kendimi çok motive hissettim ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi kutumuza gelince şöyle bir kutu kendisi. Flamingolu. Kutunun tasarımı da benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Yalnız kutu şu an elimde tutarken bile inanılmaz, inanılmaz Elidor kokuyor. Çünkü kutunun içinde anlayabileceğiniz gibi Elidor var. Şampuan. Açım kısmına gelirsek. Öncelikle denebunu.com Dene Bunu kutunun keyfini çıkarman dileğiyle. Böyle bir şey göndermişler. Ama kişiye özel falan değil. Dene Bunu'nun Instagram adresi ve web sitesi var. Ben bu arada bu Instagram adresini ve web sitesini aşağıya description box'a, bilgi kutusu, bilmiyorum. Description box'a koyacağım. Oradan girebilirsiniz. Siz de kaydolabilirsiniz. Benim hoşuma gidiyor. Eğer siz de böyle şeylere meraklıysanız yapabilirsiniz. Daha sonrasında bir tane Nescafe. Bu arada ben kutuda ne olduğunu biliyorum. Çünkü kutunun içinde ne olduğunu bilerek sipariş ediyorsunuz. Yani ne olduğunu söylüyor. Dolayısıyla biliyorum, sadece açım için yani. Nescafe'nin şeyini göndermişler.
Bu yeni Nescafe çıkmış. Heyecanla beklenen yeni Nescafe Express şeker ilavesiz ürünleriyle tanışın. Hem şeker ilavesiz Americano hem de kafe latte yapmışlar. Soğuk kahvelerinden bu biliyorsanız. Ben bunları küçüklüğümden beri severim. Ama tabii şekerliydi o zaman. Bir tanesi 20 kalori Americano, bir tanesi de sütlü olan 65 kalori. Burada göstermiş zaten. Nescafe'ye de şekersiz şeyler çıkardığı için teşekkür ediyoruz. Çünkü bu aralar aynı zamanda tatlandırıcı da. Şeker ilavesiz ve tatlandırıcısız. İçinde ne var bilmiyorum ama Nescafe'nin de böyle bir şey yapması hoş. Çünkü yani paketli şeyler zaten çok faydalı değil. En azından daha sağlıklı versiyonlarının çıkmış olması bence iyi bir şey. Şekersiz olmaları da mükemmel. Ben çok şekerli kahve sevmiyorum. Onun dışında bir tane Hametol. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Hametol diye bir tane Abdi İbrahim'in yeni çıkardığı nemlendirici krem tarzı. Hatta nemlendirici krem de muhtemelen bir krem var. Cilt bakım kremi. El ve yüz içinmiş. Bu krem çok ben reklamını gördüm şahsen. Bana gelmiş olması hoşuma gitti. Ben bu ara çok krem kullanıyorum. Çünkü el dezenfektanları yüzünden gerçekten ellerimiz inanılmaz kuruyor. Aynı zamanda yüzüm de benim kuruyor. Dolayısıyla kullanıyorum. Şimdi kutunun içinden Nescafe dedik. Nescafe'mizi çıkaralım. Şöyle mükemmel. Hayatınızda hiç görmediğinize eminim ama şeker ilavesiz, tatlandırıcısız Americano. İçindekiler. Neden süt var? Süt yazmışlar ama bu Americano'ysa süt olmaması gerekmiyor mu? Anlamadım. Nescafe burada beni kaybettiniz. Kalorisi de düşük en azından öyle diyebiliriz. Bunun kendisi 20 kalori. Yani 100 gramı 100 mililitresi, burada gram yok. 100 mililitresi 8 kaloriye denk geliyormuş. Bu 20. Eğer kalori hesabı yapıyorsanız bakabilirsiniz. Hematolümüz. Şöyle göstereyim. Bu normal boyutta sanırım. Yani gerçek kremi aldığınızda da bu geliyor. Çok kuru ciltler ve tahrişe yatkın bölgelerin bakımı için. Şöyle çıkaralım. Böyle çıkıyor. Tüp küçük, çok büyük değil. Ne kadar bu? 30 gramlıkmış. Bu arada ağzı kapalı. Deneyelim. Böyle şeyini çıkarıyorum. Işıktan göremediniz galiba ama. Şey kız var ya. Bakayım. Elime biraz sıkayım. Merhem gibi kokuyor biraz. Sürdük elimize. <laughs> Bu arada bu her yere sürülüyor sanırım yani. Çok kuru ciltler ve tahrişe yatkın bölgeler olduğu için yüzünüze de sürebilirsiniz tahriş olmayacağından dolayı. Sürdük, bekliyoruz. Artı bir de büyük şişe. Gerçekten en büyük şişesi bu.
Büyük boy yazmışlar hatta. 650 ml Elidor şampuan geldi. Bu çok güzel kokuyor. Çünkü kutumun tek kötü yanı Elidorlar kutuya akmış ve kutu şu an mis gibi Elidor kokuyor. Yani Elidor kokusunu biliyorsanız bu güçlü ve parlak serisinin kapağında çok yok ama akmıştı. Bu böyle. Gerçekten bu müthiş oldu. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Bu arada bu sponsor falan değil. Bir de içinden şöyle bu Magnum Cookie'nin yeni çıktı, biliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle dondurma şeyleri geldi. Getir uygulamasında Magnum Cookie denemen için bedava diye böyle iki tane. Bunların arkasında iki tane kod var. Burada iki tane var. Ben de zaten çok fazla dondurma yemiyorum. Magnum yemiyorum en azından yani. Bunun da tadını biliyorum. Ama tadı güzel. Ben bunu denemiştim. Gerçekten beğendim. Ama ben çok Magnum zaten severdim küçüklüğümden beri. Neyse, geçiyorum oraları. Bunların birini size hediye etmek istiyorum. Çünkü hep insanlar böyle kutu açımı yaptıklarında bir şey hediye ediyorlar. Ben de düşündüm ki size şunlardan birini hediye edebilirim. Bunun için de düşündüm ki aşağıya bu videonun comment yani yorum bölümüne duyduğum en iyi iltifatı <laughs> biraz kendimi övdüreyim değil mi yani? Duyduğum en iyi iltifatı yazacak kişiye bunu hediye edeceğim. Bu kodu vereceğim. Böylece Getir'den Magnum Cookie bedavaya ulaşabilirsiniz. Zaten çok fazla insan izlemiyor. Dolayısıyla yani düşünüyorum ki tanıdığım biri olacaktır. Bunlardan birini kazanmak için aşağıya mükemmel bir iltifat yazmanızı bekliyorum. Başka bir şey yok. Daha sonra seçeceğim. Bunu da ne zaman bitireyim? Haftaya. Bugün açıklarım bunu da. Instagram hesabımdan açıklarım. Instagram hesabımda da Zeater, burada Zeater adıyla gittiğim için Instagram'a Zeater olarak girdiğinizde benim ikinci hesabıma gidiyor. ZD Bilgin olarak gireceksiniz. Onu da aşağıya koyarım. Oradan ulaşabilirsiniz her şeye. Description box'tan bakabilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Ve böylece ne? Kutumuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Bu kutuyu çok saklamak isterdim çünkü kutu çok hoşuma gitti. Ama kutu bakar mısınız yani? Ya, duramıyor yani. O kadar zor toparladım ki bu kutuyu fotoğrafını çekmek ve videoda çıkarmak için. Mahvolmuş ve zaten şampuan kokuyor. Dolayısıyla atmak zorundayım. Ama diğer her şeyi saklıyorum. Buradalar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı ve yorumlara çekilişe katılmak için bir iltifat yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım beklediğiniz gibi bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.